Tungsten Tungsten. Nasılsınız? İyi misiniz? Gene girişte büyük ihtimal girişi gene kesip attı ama neyse boşverin. Yavaş girmeye çalıştım, gene olmadı. Bugün Minecraft Survival'a devam ediyoruz. Bugün yetmişinci bölüm galiba bu ama emin değilim yani, bakarım ben, kontrol ederim. Ve şimdi dışarı çıkacağım ve size bir sürprizim var. Uzun süredir beklenen an geldi. İşte araya gökdelenler girdi falan, bir şeyler yaptık, değişik şeyler yaptık. Ama bu böyle uzadı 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 ve ben olayı hallettim. Arenamız bitti. Arenamız hazır. Dur, heh, kastı biraz. Şöyle bir arenanın ilk önce bir etrafına bakalım, sonra bir içine gireriz. Böyle bu yolla etrafından geçiyoruz falan. Nasıl dış dekorasyon? Dediğim gibi bakın, kolezyum gibi yaptım üstünü. Tam kafamdaki gibi oldu. Böyle ağaçlar falan yanları. Şuradan arkadan gladyatörlerin girdiği kısım da var. Buradan gladyatörler giriyor. Çok göstermeyeceğim içerisini. Çünkü göreceğiz zaten. Ama şu meşaleler bir canımı sıktı benim. Hafif gördünüz ama durun şöyle yapalım. Bunlar biraz hatalı olmuş. Şunu şöyle. Meşale nerede? Heh, şimdi geldi. Tamam. Aşağı bakarak gidelim. Çok gözükmesin. Tamam, buradan gidiyoruz, dönelim. Zaten gladyatörlerin olduğu yerden yukarı çıkma yeri yok. Buradan işte etrafından ko-, kolezyumun, kolezyum değil. Arenanın böyle dönebiliyorsunuz. Yani tamamen bir tur atabiliyorsunuz etrafında. Bu ağaç daha büyümedi. Bu büyüyecek inşallah. Şimdi girişi girelim. Yalnız böyle bitkiler falan böyle güzel oldu. İçeri... Lan ne oluyor lan? Şey var. Televizyon açıkmış arkada. Durun ben televizyon dur, şey yapacağım. Yemek programı var arkada. Adam bağırdı bir anda. Bir şey dedi, anlamadım. Sesini kısayım. Tamam, kıstım ya. Adana mutfağı şey varmış. Programı varmış arkada. Tamamdır. Şimdi içeri giriyoruz. Ve yalnız. Abi arena dediğim budur. Burada düşünsen oturuyorsun. Burada oturuyorsun böyle, burada kapışıyorlar falan. Bağırıyorsun, tezahürat yapıyorsun. Üstler de var. Üst katı da çıkalım. Üst kata çıkalım. Bakın bu arada daha ferah olsun diye yukarı gittikçe ferahlaşıyor, açılıyor. Güzel bir sistem, güzel bir mantık. Etraftan böyle dolanıyoruz. Merdivenler burada. Merdiven. Şöyle merdivenden çıkalım. Üst kat, üstü açık. Burasının fiyatı daha ucuz ama yukarıdan bakıldığı için daha da pahalı olabilir. Bilmiyorum. Burası yağmur yağdığında yağmurda oturacaklar köpekler. Burası o yüzden daha ucuz, ucuz olur büyük ihtimal yağmurlu günlerde. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama şurada eğer ayakta durmayı tercih ederseniz arkada üstünüzde yağmurluk şey var. Ama nasıl ya? Nasıl nasıl dur. Aa lan bizim Elytra'yı ben sandıkta bıraktım. Tam da yukarı çıkalım diyecektim. İşte dur, blokları kırarak çıkabiliriz ya, bence sıkıntı yok.
Bir saniye. Geri geldim. Geri geldim. Geri geldim. Ee, Allah lan durun, mikrofon düştü. Aa, ben gittim şimdi, e, tavuk döner geldi. Tavuk döner yedim. Yani bir yirmi dakika falan geçti, videoya devam ediyoruz. Aynen. Hava da kararmış. Neyse biz yukarı çıkıyorduk. Yukarı çıkalım. Tamam dur. Tamam. Dur bir saniye. Şeyden dur. Koştum bir saniye. Neden koştum demeyin. Tamam. <coughs> Tamam geri geldim, geri geldim. Bayağı da abi budur ya. <laughs> Yemek yiyip geldim yani. Orada kar, kargo değil yani. Ne denir? İşte eve teslimat mı denir? Ne denir işte. Şey geldi, yemek geldi, yemeği yedim. Şimdi geri geldim. Yalnız bayağı güzel oldu ya. Baksana abi. Tam böyle bir beyzbol stadyumu gibi böyle bir değişik güzel. Uyuyalım ama ben böyle karanlık hava sevmem. Bayağı güzel oldu ya valla. Şeye de çıkalım. Ee, Monolit'e de çıkalım. Monolit'ten de bakalım. Nasıl fikir? Yalnız arenayı bitirdik ya. Şu an en büyük projemizi tamamladık. Rahatız yani. Bayağı. Şöyle gidelim. Abi kalenin içini yapmaya başlayabiliriz artık. Hani bakın. Şuraya giriş yapacaktık. Öyle diyorduk. Hani koridor gibi böyle bir şey yapacaktık. Hani giriş yeri falan. Onları yaparız bir ara. Bir ara yaparız. Bir ara yaparız. Sıkıntı yok gençler. Sıkıntı etmeyin. Sıkıntı yok. İlk önce bir uyuyalım. Nereye boğuluyorum oğlum, ne var? Tamam şimdi monolite gidelim. Nereden gidelim? Şöyle karşıya gidelim. Oradan sağa saparız, oradan gideriz zaten. Oradan yol götürüyor. Hazır gelmişken şuraya da bir bakalım ya. Bak burası da şekil ya bayağı. Neyse biz monolite gidelim. Monolit değil bu aslında. Tek parça değil ama çaktırma. Aa, hapishaneye de bakalım. Hapishaneye biz bayağıdır bakmıyoruz. Burası boşluğa gidiyor. Hapishanemiz. Kimse yok içeride. Buraya zombi mombi getirip tıkabiliriz aslında. Bilmiyorum. Şuraya da bir bakasım geldi. Şuraya da bakalım. Güzel. Burada biz metroyu bir ara kullanabiliriz tekrar. Ama şimdi monolite gidelim. Hemen karşıda zaten. Abi monolit de dev gibi ya. Bak şu an m- şeye değmiyorum. Merdiven değmiyorum. Sırtım dönük çıkıyorum merdivenlerden şu an. İşte abi. Sorgulamayın. Yaparım ben. Oldur. Aa bu arada bizim kazma kırılmış neredeyse ya. Yapma. Kırılma. Yalnız baksanıza çok güzel durmuyor mu ya? Tam böyle bir arena ya. Bak kapak fotoğrafı böyle olacak yukarıdan. Koyuyorum böyle. Böyle kapak fotoğrafı ya da bu böyle bu, bunu yapacağım lan. Kapak fotoğrafını bunu yap, bu yapacağım. Tamam şimdi nasıl aşağı ineceğiz?
Aha lama geldi. Bu arada mantar da orada duruyor. Neyse ya şuradan in aşağı direkt. Ne olacak ya? Ama bak merdivenlerden inmesi ne kadar uzun sürüyor. Ne kadar yüksekte monolit. Dev gibi bir şey ya. Biz taş kazıp o kendi e, kalemize giriş koridorunu yapalım bence. Artık kalemizin içini yavaş yavaş dolduralım yani. Arenayı falan hallettik. Küçük küçük böyle dev gibi bir projemizi bitirdik artık. Böyle küçük küçük rahat rahat şeyler yapabiliriz. Abi şurada da bir oturup çay içmek. Abi bunların işini de yap. Bir ara yapalım. Ben video dışında mı yapsam yani? Bunun içi böyle mağaza gibi şeyler. Biri mesela kıyafetçi olur ne bileyim. Biri böyle pazar şeyi gibi olur falan. Ha burada oturuyorsun düşünsene. Burada şeyler var falan. Neyse dur. Biz ne yapacaktık ya? Unuttum. Ben bir şey yapacağım diye geldim buraya. Ben ne yapacağım diye geldim ya. Allah Allah dur. Ha dur kazmayı kazmayı yenileyecektik de o muydu acaba hatırlamıyorum. Neyse. Şu kazmayı yenileyelim. Ben bu arada pantolon yaptım kendime göre. Kendimize şöyle bir kazma yapalım. Ben böyle can az kazma sevmiyorum abi. Çirkin oluyorlar. Elmas da yalnız kaç? İki stack mi vardı orada? Dur bir bakacağım tekrar. Fark edemedim. Çakamadım mevzuyu. Bir tekrar bakalım. Abi baksana ya. Baksana demirlere bak bir de. Şimdi bunları birleştirince bunun büyüsü direkt buna geçiyor muydu? Büyü maliyeti on dört diyor. Yani diyor ki siktir git yani. Çok abartma sen de diyor. Tamam bu bir yerlerde dursun tamam mı? Şuradaki sandığa koyuyorum. Elytra da buradaydı galiba. Ay Elytra da buradaydı. Bu burada dursun, ben bunu yeterince experience'ımız olunca büyü olarak basarım. Biz şimdi gidelim buna büyü basalım. Yalnız arena çok güzel olmadı. Arenaya şimdi gene gideceğim ya. Vallahi. Vallahi gideceğim. Abi biz bir de kendimize bir ipeksi dokunuş şey alalım. Şimdi bak şu ipeksi dokunuş var ya, o kırılmak üzere. O yüzden hazır gidelim köylülerden bir ipeksi dokunuş alalım falan. Nasıl fikir? Şu, şuradan zümrütümüzü alıyoruz. Kitap nerede? Kitabımız yok mu bizim ya? Hiç mi yok ya? Ha varmış tamam. Bir tane daha var bundan sonra da boşver. İpeksi dokunuş için de bir kazma yapmamız lazım aslında. Onu da şey yapalım. Çok oldu. Aa yanlış. Abi ben niye şunu şuraya koyacağım? Tamam. Şuradan iki tane sopa alıyoruz. Elmasları da alıyoruz. Bir tane daha bundan yapıyoruz.
Tamam, şimdi gidip alabiliriz. İpeksi dokunuş buna koymak, büyüyü basmak acaba ne kadar experience istiyor? altı tane experience yeter herhalde. Vallahi inşallah yeter. Bu, bunda var mı? Allah bu değil. Bunda var mı ipeksi dokunuş? Basamıyorum. Ha, bastım da oyun kasmış. Bu muydu ipeksi dokunuş? İpek, aha vallahi bu. İpeksi, oh, experience'lara bak. Ucuzmuş lan, ben daha pahalı gibi hatırlıyordum. İpeksi dokunuş. Bakalım ne kadar tutuyor. Lan oğlum onu ilk onu götürmüyoruz. Bunu götürüyoruz. dört. Hatta buna bir lapis lazuli ile büyü bile basabiliriz. Götür abi koy. Basamıyoruz ki. sekiz lazım diyor ya. Yürü git ya. sekiz experience. Nesi lazım abi? Nesi ya? Alt tarafı büyü basıyorsun. Basarım lan ben İpeksi'ye. Heh. Yapıştır. Belki şurada verimlilik falan vardır. Ama olmayabilir ya. Kırılmazlık varsa onu da basalım. O da güzel olabilir. Bir cacık yok ki. Koruma var. Keskinlik, keskinlik. Koruma, korumayla keskinlik dolu her yer. Ee, tamam boş ver. Ben zümrütleri bırakıyorum. İpeksi dokunuş dursun orada. Bu ipeksi dokunuşla bunu birleştir, yani birleştirmeyeceğim tabii ki, çok saçma olur. Tamam, altı yapıyormuş. Aslında altı experience'ımız varken bunu direkt birleştirebilirdik ama neyse boş ver. Yani bunu da artık şuraya bir yere koyup kullanmayız biz bunu. Bu arada ben bunları yaptım. Bayağı önce yaptım onu. Bayağı bayağı önce yaptım. Ya bu çok saçma bir şey. Buna mesela bunu böyle koyuyorsun. Bunun içinde bu oluyor. Aslında alandan tasarruf etmek için şu mesela tatlı meyveleri bunların içine koyabiliriz. Böyle taktik. Bunu da buna koy mesela. Tam altmış dört alıyormuş. Ben çok mantıklı bir şey değil ama yani olsun. Hiç yoktan iyidir. Karanlık oluyor. Bir arenaya gidelim tekrar ya. Arena. Çok iyi oldu ama ya var ya. Abi baksana tam böyle aklımdaki gibi kolezyum gibi bir şey oldu. Bunun içine değişik moblar koyup aslında kapıştıracağım. Nasıl getireceğim mobları? Vay be. Şuradan gladyatörler giriyor. Etraf da çok şekil ya. Neyse o zaman. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.